Öncelikle zorlu bir maçtı. Ee, tabii rakip bizden yaşça büyük. Onlara rağmen yendik bugün. Son dakikalarda bulduk golü yine ama hiçbir zaman mücadele bırakmadık. Rakibin bize yaptığı çirkefliğe güzel bir cevap olduğunu düşünüyorum. Buradan da babama selam gönderiyorum. Babacığım, bu galibiyet senin için. Teşekkür ediyorum.
Ve yönetime. Ve
Yavuz Durmuş, seni
Ve
yönetime.
çok seviyorum.
öncelikle rakip bugün çok çirkefçe oynadı. Yani yaşça küçük olmamıza rağmen bize yaptıkları normal kabul edilecek şeyler değillerdi. Öncelikle bugün bizi yalnız bırakan takım arkadaşlarımızdan kınıyoruz onları.
Melik Serhat.
İstifa bir hizmettir. Sonrasında bize galibiyeti getiren Ömer arkadaşıma teşekkür ediyorum.
Ben de attım oğlum. <laughs>
Ee, böyle hakem hatalarının daha az etmesini diliyorum. Başka da bir şey demek istemiyorum.
Ee, öncelikle güzel bir maç oldu. Ee, hakkımızda yendik. Ee, çok penaltımız verilmedi. Ee, buradan Yavuz e, buradan Yavuz abiye selamımı söylüyorum. Onu çok seviyorum. Ee, e, güzel bir maçtı. İnşallah bütün maçlarımızı yeneceğiz.
Ben de zorlu bir maç olduğunu düşünüyorum. Karşı takım arkadaşlarım dediği gibi yaşça büyük olmasına rağmen kötü konuştular bize. Ben de buradan Beyza Reis'e selam yolluyorum. Güzel bir maçtı. Herkesin eline ayağına sağlık. Allah.
Atletik Körfez olarak teşekkür ediyoruz.